Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Ev rutinine başlıyorum. Telefonu alır almaz, ya uyandım ve telefonu alır almaz. Ya Aktu'yu uyandırmak istemedim hemen. Onun için bizim şeye girdim. Çamaşırhanemiz ayrı, oraya girdim. <laughs> Bakın. Işığı burada açtım. Şimdi hafif biraz karanlık olabilir. Onun için çıkıyorum. Yeni uyandım. Bakalım ev halkı ne yapıyor? Aktu ne yapıyorsun ya? Ev rutini. Sabah rutini. <laughs> Rutini. Hafif ışığı açacağım. Grenliyiz çünkü. Tamam mı? Gözlerini kapat istersen. Ama burada bir şey buldum ben. Sabahın 7'sinde bizi uyandıran bir şey buldum ben. Çok da şımarmış.
Öbür tarafıyla çek.
Bir şey buldum ben.
Maya nerede?
Bilmiyorum. Şimdi daha içerilere gitmedim. Mutfaktan aldım. Telefonu geldi.
Maya. Ay, İğrenç gözüküyorum sabah sabah.
Ben çok harika görünüyorum sana.
Ama Maya diye uyandı seni.
Ya evet duydum. Bu bıdık yedi de arkadaşlar.
Maya.
Maya, Maya.
Bak bakalım içeri.
Dur ben gideceğim içeri şimdi. Arkadaşlar normal çeviriyorum telefonu. Odadan çıkıyorum ve Maya'nın çekeceğim.
Esas dışarıdan çekmek lazım.
Maya'nın odasına girdim. Evet. Aa. Sanki birisi varmış gibi yapıyor. Tuta. <laughs> Burada Paris var. Hey, Bıdık da geliyor arkamdan. Bıdık. Arkadaşlar hazır mısınız? Maya'nın odası bahçeye çıkıyor. <gasps> Oh my god. Fırtına kopuyor dışarıda. Ako görmen lazım. Maya'nın yerdeki paspası arkadaşlar. Bildiğiniz buz tutmuş. Çünkü bu aşağıdan soğuk geliyor galiba. Atölyeme bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Bir süredir çalışamıyorum arkadaşlar. Bilmeyenlere buradan duyurulur. Ben seramik yapıyorum normalde. Ama bir süredir yapmıyorum artık. Aha birisi pırt yaptı. Kim pırt yapıyor? Kim pırt pırt yapıyor?
Ha? Ay bir de utanır. Ay bir de pırt yapar, bir de utanır. Hii. Senin o totonu yerim ben.
Baba, baba.
Biraz İngilizce konuşacağım şimdi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bana sabah öpücüğünü vermedi. Şimdi verecek mi acaba bana sabah öpücüğünü? Durun bakayım. Where's my morning kiss? Can I have a morning kiss? I love you. Can you say I love you? Huh? Can you say I love you? Oh, oh. Can you say canım?
Canım.
Ah canım. Meleğim. Aşkım. Aşkım. Ay şımardı. Annesi çok mıncırdı onu. Okay. Hadi. Noah. Noah. Şimdi ablanı bulalım diyeceğim. Let's go find Maya. Let's go find Maya. Where is Maya? Where is Maya? Oh, where is she?
Maya.
Go, go. Go, go, go. O elindeki ne? Ay ay birisi geldi. Ay evin diğer prensesi geldi. Neredeydin kuzum sen?
Salondaydım.
Ne yapıyorsun?
Nasıl? Allah.
Ay <laughs> Noah Maya'yı korktu.
Şey, hani böyle patlayan, hani böyle şey kargodan
Ay ay işte böyleler sabahları.
bir şey, mesela bir yerden bir şey sipariş ettin Amerika'dan falan.
Maya.
Getirdikleri zaman üzerine bir bubble wrap'le bubble wrap'le slime yapmış.
Bubble wrap, evet.
Bildiğim böyle çıt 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 çıtır diyor, çok güzel.
Ne, bubble wrap'ı içine mi koymuş?
Hayır. Bubble wrap gibi küçük şeyler var. Amerika'dan sipariş. Amerika'da zaten oradan almış.
E. Pat pat.
Pop pop işte. Ondan sonra onunla böyle borakslı ama ben belki boraksızını bulabilirim diye bakıyordum.
Pap pap.
Bir de öğretmenimin bana verdiği proje için bir şeyleri okuyordum.
Ha, hadi bakalım.
Dışarıyı gördün mü?
Gördüm, yıkılıyor.
Çok yaklaşmayın ya.
Arkadaşlar. Ha?
Çok yaklaşmayın ya. Hala
Tamam.
Ha ha evet Maya'cığım. Ha, sarıldınız ama.
ışığı açsınız.
Hadi maskeni tak ya da indir Maya şu an. İndir lütfen.
Evet, çok yaklaşmayın.
Hadi.
Maskem nerede?
Üzgünüm salonda.
Aku kalksana. Hadi gel.
Ben 3'te yattım, film yaptım.
Ay pardon. Koş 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 koş. Run, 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 run. Emziği de çaktırmadan aldık.
Benim babam dün akşam 2.30'da yattı. Uyumaya hakkı var.
Kim?
Babam.
Uyumaya hakkı var. <laughs> Arkadaşlar salona girdim ve şu an bizim kapının önünü görmek için pencereyi. Oh my god. Ay çok güzel.
Ne?
Noah, come. Noah'yı da göstereceğiz. Şu oyuncakları bir çekeyim şöyle.
Noah'nın ikinci karı değil mi?
Evet.
Dışarıya birisi Coca-Cola çöpü bırakmış. Kar üstüne yağmış.
Nerede ya? Nerede ya?
Arkada. Çıkınca hatırlat onu, içeri alıp çöpe atalım.
Tamam aşkım, süpersin. Sonuçta bahçe bizim bahçemiz. Hey, bakın millet yürüyor valla. Saat kaç?
9.
Oldu mu? Oy, açtım. Arkadaşlar şöyle yola doğru çekeceğim.
Aa, daha kolum kar oldu. Aslı kolum kar oldu.
<laughs> Maya'nın kolu kar oldu.
Taç.
Çünkü Pervaz şuraya koy da silkeleyeyim yere düşmesin.
Boş ver, karlı karlı.
Uy, çok soğuk arkadaşlar. Kapatmam lazım Maya, çok soğuk.
Bir dakika, no dokunacağım. Ay çok güzel.
No, look at snow.
No touch it.
Oh, çok fena.
No, no touch it.
Ay, no, look, it's ice. It's ice diyorum. It's snow.
No.
Anne, no. Biraz geri gidin de göreyim sizi.
No.
Evet arkadaşlar. Rutin rutin. Hanımefendi, dişlerini fırçaladın mı sen uyandığında?
Direkt buraya oturdum projem için.
<laughs> Okey arkadaşlar.
Aslında direkt oraya oturmadım. İlk önce karı izledim yağışını.
Ay, süpersin. Ay çok güzel ya. Çıkacağız değil mi?
Hı hı, çekeceğiz. Hatta video çekeceğiz.
Sen çıkabilecek misin bilmiyorum Maya.
Hayır, ben de çıkacağım. Babam söyledi.
Çıkmalısın bence de. Daha iyisin dünden. Dün canlı yayın vardı arkadaşlar. Cuma'ya hala maskeli hasta.
Hayır. Enerjim sadece hastayım ama.
Alerjili sabah. <laughs> Ben şey yapacağım.
Ateşimi ölçeceğim.
Hadi ölç.
Nasıl ölçülüyor be?
Hadi ben ölçeyim bir saniye.
Ha.
Herkes görsün kaç olduğunu. Çok iyi.
Kaç?
35.8. Ateşin yok dostum.
Oh baby baby.
Ha, buradan bilmeyenlere arkadaşlar, Maya benim öz kızım değil.
Aslı canlı yayında söyledik.
Evet, o canlı yayını izlemeyenler var.
Haklısın aslında.
Diğer videoları da izlemeyenler var. Sonra Aslı annesini niye?
No.
Evet, o bizim defterimiz.
Bizim ailenin defteri mi?
Sen de yani senle benim, ben öyle dedim alırken. İkimiz. Bak bak bak, burada bir şey buldu bu. Ben onu alayım. Thank you.
No.
Aa. Thank you. Ne oldu? Neler geldi?
Bakın ne oldu?
Kim vermiş onu?
Sanırım babama vermişler.
Kim vermiş?
The best answer of the year.
Kim vermiş?
Bilmiyorum. Belki babam bir yere katılmıştı. Orada yılın en iyi hediyesini...
The Oscar Department. Oscar'larda veriyorlar onu.
Ha evet.
Yani Oscar, ne zaman Oscar alırsın?
Çok iyi bir filmde oynadığın zaman.
Evet, çok iyi bir filmde ne o yani çok iyi bir filmde yani başrol olabilir.
Başrol.
Ondan sonra ne olabilir? En iyi yapımcı, en iyi film, en iyi yardımcı kadın oyun, en iyi falan filan, yani en iyilere Oscar veriyorlar.
O zaman babamın beni.
Babana vermiş olabilirler mi gerçekten?
Hayır.
Çok komik bir an yaşadım.
Özür dilerim babacığım.
Arkadaşlar ben rutinime devam ediyorum. Yarı yamulmuş halde. Yüzümü yıkamam <laughs> lazım. Evet. Bilmem, izlemek ister misiniz bu olayı? Yani çok enteresan bir şey yapmıyorum ama yüzümü yıkıyorum sadece. Şöyle saçımı toplayayım. Önce bu saçlar toplanıyor, yoksa direkt suyun içine girer. Evet. Bilmeyenler biliyor. Bilmeyenler bilir. <laughs> Bilmeyen, ay manyak. Bilmeyenler bilir. Şöyle bir yıkama jelim var benim. Sivilceli ciltler için özellikle. Şöyle bir ıslatayım. Özellikle sivilceli bölgelerime sürüyorum ki oraları kurutsun. Okey. Oo, buz gibi. Hadi bakalım. Oy. Uyanmak lazım. Ay. Arkadaşlar ben yani evden çıkabilen en hızlı kadınım galiba <laughs> tanıdığım. Ben çok fazla, benim havlum ayrı herkesten çünkü yani herkesin havlusu ayrı olmalı bence çünkü
Çünkü çok değerli.
<laughs> problematik bir cildim var şaşkın.
Dün başka havlu yapıyordun. Ha. Yine aynı havlu yani?
Dün yüzümü yıkamadım ama artık yıkayabilirim kaşlarımdan dolayı. Dün yüzümü yıkayamıyordum arkadaşlar çünkü kaşlarıma bir işlem yaptırıyorum ve suya değmemesi lazım ilk gün.
Aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Hani dün sen benlerini aldırdın ya, video çektiniz mi?
Haha. Hayır. Evet arkadaşlar, onu söylemedim size. Bir sonraki benlerde artık. Sırtıma dikiş attılar dün.
Bildiğimiz iğneli dikiş. Ben attım. Bakın doktorum.
Ay <laughs> Yanlış anlayacaklar. Hayır arkadaşlar, dün sırtımda güzel görünmeyen 3 tane ben vardı. Bir tane de nerede? Bir tane de şurada bakın. Burada dikiş yok ama sırt bölgesi daha sert ve gergin bir cilt olduğu için kesilir kesilmez açıldı derim. Ben görmedim ama doktor 2 tane dikiş attı.
Yani şöyle
Bir tane birine, bir tane de birine attı. Onları da kapattık.
Diğerini ne yaptı?
Ama keşke çekseydim dedim. Çekmedim. Çünkü yalnızdım. Biraz da korktum galiba. Korkudan şey yapamadım. <laughs> Aklıma gelmedi çekmek.
Niye yalnızdı?
Ama doktor kendisi söyledi. Aman keşke çekseydik be Aslı bunları dedi bana. <laughs> Dedim Ertan abi çok haklısın. Evet çekseydik. Ama bir sonraki kendisi de söyledi. Bir sonraki şeyde ne dersin ona? Bir sonraki benlerde dedi. Neyse ben bulurum onun alması için. <laughs> Diyor Maya, ben bulurum.
Bulsun.
Evet, ne yapıyorum? Bunu yıkadıktan sonra rutinime devam ediyorum. <coughs> Ve dişlerimi fırçalıyorum, dişlerimi.
Aa, ben de fırçalayayım. İyi hatırlattın.
Ha, bak Maya da geldi. Maya ile beraber şimdi dişlerimizi fırçalayacağız. Gel kuzum.
Bence burayı hızlı çekim alalım.
Görünmüyoruz, gel şöyle. Hızlı çekme.
Bence burayı hızlı çekim yapalım.
Babanın şarjı da bitmek üzere. Evet, biz hızlı müzik yapabiliriz burada beraber.
Arkadaşlar bir de babamın anlattığım size. Bunu almasına bir ama bir de şunu aldı. Ama tadı hala çok güzel.
Hayır. Salonda. No, piyasada yok arkadaşlar. Sen değil, değil mi? Hayır. Salonda, salonda. Salonda ne yapıyor? Bilmiyorum, salonda bir şey. Şey yanında. Ben buraya geldim, buradan geldim, salona gitti. Koş bak kardeşim. Maymun bıraktım oraya. Şaşkın ya. Koş şuradan gerek yok.